Ahmaklar. Şu gemiyi görüyor musun Ahmet? İşte o gemi yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Şimdilik bunu sen, ben, İvan, birkaç kişi daha biliyor sadece. Ama göreceksin. Yakında sadece TC değil, tüm dünya Haptor Bin Said'in kim olduğunu öğrenecek.
İnşallah.
İnşallah. Peki bunlar nedir biliyor musun? Bunlar ikinci hamlem. Ama son değil.
Ben de seni bu Akdeniz'e gömmezsem bana da Yıldırım Zafer Bozok demesinler. Şerefsiz. Türkoğlu ne kadarın kaldı?
Geldim. Arabayı park ediyorum.
Tamam.
Abi ne yapacağız?
Sahi abi. Yeni bir şey söylemediler.
Evet. Bilmediğimiz bir şey konuşmadılar. Dur bakalım. Türkoğlu da gelsin de bir değerlendirelim, bir konuşalım.
Heh. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel Türkoğlu gel. Gel de biraz konuşalım şu gemi işiyle ilgili bir şeyleri planlayalım. Sonra gidersin Fahrettin dedenin yanına.
Cem şunu bir yaklaştırsana. Burası Laske değil mi?
Ne oldu, neden sordun?
Haptor'un önünde de bu harita vardı ama burası işaretliydi.
Şu gemiyi görüyor musun Ahmet? İşte o gemi yeni bir dönemin başlangıcı olacak.
Tarsus Limanı. Bunlar biz roketi durduramadan götürürler oraya. Burası düşündüğümden daha yakın.
Adresin burası olduğuna emin misin?
Eminim komiserim. Destek yolda komiserim, acaba diyorum beklesek mi?
Biz önce bir kontrol edelim.
Hadi bakalım.
Sen arka tarafı kontrol et.
Tamam komiserim.
Silahını bırak doktor hanım. Yoksa komiser hanım mı deseydim.